Sizi tanıyabilir miyim?
Adım Emine Seymen. Nazarköy'de oturuyorum. Boncuk dükkanımızı işletiyoruz.
Nazarköy'ün hikayesi nedir? Nazarköy'ün bu şekilde nazar boncuklarıyla anılması ve bu şekilde kutlanması veya gezilmesi neden dolayıdır? Bu konuda bir bilgi.
Neden dolayı abi 1941'di galiba. 1941'den beri burada olduğu için. Üretimimiz burada tek yani. Dünyada tekiz biz burada bu boncuk üretimi olarak. Sağ olsun ustalarımız olduğu sürece bizler de devam ettirmeye çalışacağız burada.
Adı oradan kalma diyorsunuz.
Tabii. 1941'di değil mi kızlar? Esma. Değil mi?
Şöyle bir içeriye doğru hafifçe.
Bak 1941'de buraya ilk boncuk geldi ama bu hale gelişi 2004 yılı. Bu tezgahlar haline gelişi 2004 yılı. Mısır'dan gelme bir boncuk, el yapımı.
Evet, güzel kahvenizi içiyorsunuz.
Evet arkadaşlarla en özelimiz işte bu kahve içmek.
Aynen.
2004 yılında Halk Eğitim buraya bir kurs getirdi. Kursta acaba kendi boncuklarımızı nasıl daha geliştirebiliriz diye düşündük. Bu hale getirdik.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Bir şey değil, değil abi.
Şöyle gezelim.
Evet, haberleşiriz ya.
Gördüğünüz gibi rengarenk, birbirinden güzel, birbirinden değişik hediyelik süs eşyaları mevcut.
Evet, Sevcan sana emanet. Bağlı da.
Kapat.